Peki duygusal öz bakım yolları nedir efendim? Yani kendine zaman ayırmak, doğaya çıkmak. Hani bunlar hep bizim söylemde
Aslında Ebru Hanım, bu çok güzel bir konuda. Buraya gelmeden önce öz şefkatin, çünkü duygusal öz bakımda öz şefkat birbirine çok ilişkili ama öz şefkat anlaşılmadığında öz bakım çok yüzeysel kalabilir.
kalıyor değil mi? Bakalım mı şu buraya?
Çok yüzeysel kalabilir.
Bu gerçekten çok güzel. Buyurun isterseniz Musa Bey.
Hı hı.
Buradan bize anlatabilirseniz çok sevinirim.
Evet, aslında burada şöyle bir şeyden bahsedebiliriz.
Buyurun lütfen.
Biraz daha izleyicilerin aklında daha somut bir şey kalması açısından bir insanın öz bakımı 4 alanda sürdürülebilir.
Aha.
Yani insan yaşamında çok genel 4 tane alan olduğunu söyleyebiliriz.
Evet.
Bunlardan bir tanesi beden alanı. Sağlıklı bir bedene sahip olmakla ilgili. Burayla ilgili öz bakımı nasıl gerçekleştirebiliriz? Ne yapabiliriz? Kendimize zaman ayırabiliriz. İnsanlar uykumuza dikkat edebiliriz.
Bakın çiçek büyüt diyor. Ay çok güzel.
Hı hı.
Çiçek büyüt. Daha sonra?
Hı. Beden kısmında yürüyüşler olabilir. Yani sağlıklı bir bedene sahip olmak için gerekli olan her şeyi yapabilmekle ilgilidir.
Tamam. Hı hı.
Diğer kısım ilişkilerle ilgilidir. Çünkü Türkiye'de özellikle ilişkilere çok zaman ayırıyoruz ve ilişkilerden çok beklentilerimiz var.
Evet.
Burada öz bakım belki biraz daha sınır koymakla, sağlıklı ilişkiler oluşturmak için belki biraz nezaketli, belki biraz net olmayı kullanmakla ilgili olabilir.
Hı hı.
Bunun dışında
Çiçek büyüt. Kendine neye ihtiyaç duyduğunu sor.
evet, bu öz şefkat olabilir.
Çok güzel. Affet.
İlişkilerle ilgili kesinlikle, çünkü affetmediğimizde sırtımızda büyük bir yükle hayatı sürdürmeyi tercih etmiş oluruz.
Değil mi? Affetmek. Mesela öfkelerin, hayal kırıklıkların nereye gidiyor yürürken? Bırakabildin mi onları geride?
İlk başlarda elveda demek çok zor geliyordu. Çünkü yolda tanıştıklarımla elveda diyememek bana çok ağır geliyordu.
Şöyle geleyim sana.
Ama sonra şunu fark ettim. Yolun fıtratında bu var ve aslında belki de herkesin gelip geçici bir yolundan geçen biri olduğunu kabul etmek ve onlarla ilişkilenmemek, sahiplenmemek, aidiyet duymamak. Orada işte zaten evimle, köpeğimle, kedimle ve ilişkilerimle bağım da çok değişti. Hiçbir şeyi sahiplenmemek ve ait hissetmemek.
Çocuk doğurmayı planlıyor musun?
Yok.
<laughs> Planlamıyor. Yani tamamen başka bir yere geçti. Peki evde zaman geçir. Yeteri kadar geçiriyoruz.
Evet, aslında şu anda böyle. Yani bu biraz daha normal yaşamın sürdürürken bahsettiğimiz bir.
Evet.
Burada aslında biraz yavaşlamaya da vurgu yapabiliriz.
Hmm.
Yani çok hızlı bir hayat yaşıyoruz. Çok hızlı bir hayat yaşamanın beraberinde çok hızlı tüketiyoruz.
Evet.
Her şeyi çok hızlı tüketiyoruz. Bunun beraberinde içsel dinamiklerimizi de çok hızlı tüketiyoruz. Mesela öfkeyi çok hızlı tüketmek istiyoruz. Üzüntüden hemen kaçmak istiyoruz. Ne yapıyoruz bunun için? Mesela aşırı alkol kullanabiliyoruz.
Ha.
Üzüntüden kaçmak için.
Yöneliyoruz.
Evet, biraz ne yapabiliriz? Mesela aşırı alışveriş yapabiliriz.
Sağlığa zararlıdır efendim öyle işler.
Aşırı alışveriş yapabiliriz.
Evet.
Aşırı hız yapabiliriz. Yani bu zorlayıcı duyguyu yaşamayayım da ne yaparsam yapayım. Aslında biraz daha doğal, biraz daha olduğumuz gibi, biraz daha kendimiz gibi yaşam sürebilmek için biraz sakinleşmek, Bu duyguların, bunların
Hı hı. Öfkeyi geride bırakmak için verebileceğiniz seyircilerimize bir ipucu var mı?
öfkeyi geride bırakmak için aslında öfke özelinde sordunuz ama bütün zorlayıcı duygular için öfke, üzüntü, kaygı, korku, bütün zorlayıcı duygular için verebileceğim ilk mesaj şu olabilir. Bütün duyguların bir işlevi var. Mesela olumsuz duygu veya kötü duygu diye bir şey yok. Bütün duyguların bir işlevi var ve bir anlamı var.
Evet.
Mesela korku ne der? Korku tehlike var der. Eğer biri korkuyorsa ona şunu sorabilirsiniz. Tehlikeli olan şey nedir?
Hı hı.
Çünkü tehlike zamanında korku. Öfke ne der? Haksızlığa uğradım der. Biri öfkelendiğinde ona şunu sorabilirsiniz. Ne konuda haksızlığa uğradığını düşünüyorsun? Dolayısıyla her duygunun böyle bir anlamı varken duyguları geride bırakırken,
Ne konuda haksızlığa uğradığını düşünüyorsun. Çok güzel aslında açılımlar bunlar.
evet, çünkü her duygu böyle. Mesela çaresizlikte böyle üzüntü, bir şey kaybettin der. Mutluluk hayata bağlanabilirsin der. Her duygunun böyle bir evrimsel mesajı vardır. Ve dolayısıyla bir duyguyu geride bırakırken yapabileceğimiz en güzel şey buna kulak kabartmaktır.
Çok güzel. Onun için diyorsunuz ki yardım iste, hayır de, doğaya çık, sınır koy, kendine zaman ayır ve çiçek büyüt.
Acaba
Şimdi kendine zaman ayır deyince ben sizi hemen bir yere götürmek istiyorum. Bizim hamile pilates eğitmenimiz vardı. Elçin, hiç izlediniz mi bilmiyorum. Ve ikizlerine kavuştu. Kendine vakit ayırabiliyor mu acaba? Ondan mesaj var bize. Şöyle bir izleyelim.
Herkese merhaba. Ebru.
Kadın isterse her şey olur bir umut ve neşeyle. Kadın isterse gerçek olur tüm hayallerde. Aşılır engeller yok olur, gel beraber el ele. Her şeyi boş ver sen de güven kalbinin sesine.